Günaydın sevgili yatırımcı dostlarım, ben Soner Kaya. Bugün on iki Ağustos iki bin yirmi beş ve piyasalarda dikkatler özellikle Bitcoin, S P Y E T F ve altın üzerinde yoğunlaşmış durumda. İşte saatlik güncel verilerin tutulduğu net ve detaylı analiz. Enflasyon ve işsizlik verilerinin önemi her geçen gün artıyor. A B D'de Temmuz tüfe verisi, Başkan Donald Trump'ın B L S başkanını görevden alması ve kurumun veri toplama kesintileri sonrası daha yüksek belirsizlikle açıklanacak. Trump yönetiminin bütçe ve personel kısıtlamaları nedeniyle B L S, üç büyük şehirde veri toplamayarak ve kalan bölgelerde yüzde on beş oranında fiyat gözlemini azaltarak endeksi daha fazla tahmine dayalı hale getirdi. Piyasa bu durumun aylık bazda küçük oynamalar yaratsa da verinin kalitesini düşürdüğünü belirtiyor. Beklentilere göre Temmuz'da TÜFE aylık yüzde sıfır virgül iki, yıllık yüzde iki virgül sekiz artacak ve özellikle tarifelerin geniş bir mal grubunda fiyatları yükseltmesi satın alma gücünü kademeli olarak aşındırmaya devam edecek. Haziran'da yüzde iki virgül yediye çıkan enflasyonun tarifeler ve talep koşulları etkisiyle benzer bir tablo sergilemesi bekleniyor. Trump ile Putin arasında Ukrayna Savaşı'nı sona erdirmeye yönelik görüşmeler Cuma günü Alaska'da yapılacak olsa da toplantı şimdiden Moskova açısından diplomatik ve ekonomik bir zafer olarak görülüyor. Putin'in iki bin yediden bu yana ilk kez A B D'ye davet edilmesi ve Ukrayna ile Avrupa temsilcilerinin masada olmaması Kremlin için büyük bir kazanım olarak değerlendiriliyor. Rusya savaş alanında ilerleme kaydederken zayıf ekonomisini canlandırmak ve yaptırımların hafifletilmesini hedefliyor. Görüşme haberleri küresel piyasalarda olumlu karşılanırken Avrupa savunma hisseleri düşüş gösterdi. Analistler ise süreç başarısız olsa da savunma harcamalarının artmaya devam edeceğini ve bunun uzun vadede sektör hisselerine destek sağlayacağını belirtiyor. Trump'ın yaptırımları artırma olasılığı düşük görülse de taraflar arasındaki ekonomik işbirliği fırsatlarının özellikle Alaska ve Arktik bölgesinde güçlenebileceği ifade ediliyor. Başkan Donald Trump, Çin mallarına uygulanacak yüksek A B D tarifelerinin yeniden devreye girmesini önlemek için doksan günlük bir erteleme kararı aldı. Beyaz Saray yetkilisine göre bu karar sürenin dolmasına saatler kala imzalanan başkanlık kararnamesiyle yürürlüğe girdi ve süre Kasım ortasına kadar uzatıldı. Erteleme Temmuz sonunda Stockholm'de yapılan A B D-Çin ticaret görüşmelerinin beklenen sonucu olarak geldi. Nisan ayında A B D tarifeleri yüzde yüz kırk beşe, Çin tarifeleri ise yüzde yüz yirmi beşe çıkarılmışken Mayıs'taki uzlaşmayla bu oranlar sırasıyla yüzde otuz ve yüzde ona düşürülmüştü. Karar, Trump'ın ticaret politikasındaki sık ve öngörülmesi güç değişikliklerin son örneği olurken Trump ayrıca Çin'den A B D soya fasulyesi alımlarını hızla dört katına çıkarmasını istedi.
Bugün on iki sıfır sıfırda Euro bölgesi Ağustos Z E V Ekonomik Hissiyat Endeksinin açıklanması öngörülürken önceki veri otuz altı virgül bir seviyesindeydi. A B D tarafında ise on beş otuzda Temmuz ayına ilişkin TÜFE ve çekirdek TÜFE verileri izlenecek. Çekirdek TÜFE'nin yıllık yüzde üç, aylık yüzde sıfır virgül otuz artması, manşet TÜFE'nin ise yıllık yüzde iki virgül seksen ve aylık yüzde sıfır virgül yirmi yükselmesi bekleniyor. Xaus'te altın teknik analizi haftaya yüksek volatilite ile başlayan altın pazartesi günün satıcılı tamamladı. Kısa vadede kritik seviyelere gelen altın için ilk destek üç bin üç yüz on beş seviyesi olarak görünüyor. Devamında ise üç bin iki yüz kırk dört ve üç bin yüz elli iki önemli destekler olabilirler. Haftalık açılış fiyatı önemli bir direnç olabilecek potansiyele sahip olsa da ilk direnç olarak üç bin dört yüz elli bir seviyesi göze çarpıyor. Devamında üç bin beş yüz ve üç bin beş yüz kırk beş seviyeleri yine önemli olabilirler. Dirençler üç bin dört yüz elli bir, üç bin beş yüz, üç bin beş yüz kırk beş destekler, üç bin üç yüz on beş, üç bin iki yüz kırk dört, üç bin yüz elli iki Xagus'te teknik analizi. Pazartesi gününü satıcılı tamamlayan gümüş, salı gününün ilk saatlerinde güne pozitif bir başlangıç yaptı. otuz yedi virgül yirmi sekiz seviyesi ilk destek olarak önemli olabilir. Devamında ise otuz altı virgül on dokuz ve otuz dört virgül yetmiş dokuz seviyeleri göze çarpıyor. Direnç olarak ise otuz sekiz virgül altmış yedi seviyesi düşük volatiliteli bir günde önemli olabilir. Volatilitenin artması durumunda ise otuz dokuz virgül elli bir ve kırk virgül yirmi dokuz seviyeleri önemli dirençler olabilirler. Dirençler otuz sekiz virgül altmış yedi bölü otuz dokuz virgül elli bir bölü kırk virgül yirmi dokuz destekler otuz yedi virgül yirmi sekiz bölü otuz altı virgül on dokuz bölü otuz altı virgül on dokuz otuz dört virgül yetmiş dokuz avro bölü dolar teknik analizi satıcılı bir hafta başlangıcı yapan avro bölü dolar paritesi pazartesi günü belirlediğimiz destek bölgesinden alıcı ile karşılaştı ve günü bu destek seviyesinin üzerinde kapadı. Yeni destek seviyeleri olarak bin bir, bin beş yüz on altı, bin yüz kırk bir ve bin yüz yirmi sekiz seviyeleri önemli olabilirler. Direnç olarak ise bin yüz yetmiş bir, bin dokuz yüz on dokuz, bin yüz seksen yedi ve bin yüz dokuz yüz yedi seviyeleri dikkat çekiyor. Dirençler bin bir yüz yetmiş dokuz bölü bin yüz seksen yedi bölü bin yüz dokuz yüz yedi, destekler bin yüz elli altı bölü bin yüz kırk altı bölü bin yedi yüz seksen yedi one thousand one hundred eight. N A S yüz teknik analizi, geçtiğimiz hafta önemli bir yükseliş yaşayan Nasdaq haftaya satıcılı bir başlangıç yaptı. A B D tüfe verileri bugün Nasdaq için volatilite artışına sebep olabilir. İlk destek olarak yirmi üç bin dört yüz altmış seviyesi önemli olabilir. Devamında ise yirmi üç bin yüz doksan iki ve yirmi iki bin yedi yüz doksan iki seviyeleri dikkat çekici destekler olarak görünüyorlar. Direnç olarak ise yirmi dört bin yüz yirmi ve iki bin dört yüz kırk üç seviyeleri önemli seviyeler olabilirler.
Dirençler yirmi dört bin yüz yirmi bölü yirmi dört bin dört yüz kırk üç destekler yirmi üç bin dört yüz altmış bölü yirmi üç bin yüz doksan iki bölü yirmi yedi bin yedi yüz doksan iki Ukoil teknik analizi. Geçtiğimiz haftayı satıcılı kapatan Brent Petrol pazartesi günü haftaya pozitif bir başlangıç yaptı. Salı gününün ilk saatlerini de alıcılı geçiren Brent Petrol için ilk direnç altmış dokuz virgül doksan dokuz seviyesi gibi görünüyor. Devamında ise yetmiş iki virgül seksen bir ve yetmiş beş virgül kırk sekiz seviyeleri önemli dirençler olabilirler. Destek olarak ise altmış üç virgül doksan üç seviyesi ilk destek olarak göze çarpıyor. altmış bir virgül yirmi bir ve elli yedi virgül altmış üç seviyeleri de yine kayda değer destekler olarak grafiklerde yerlerini alıyorlar. Dirençler altmış dokuz virgül doksan dokuz bölü yetmiş iki virgül seksen bir bölü yetmiş beş virgül kırk sekiz destekler altmış üç virgül doksan üç bölü altmış bir virgül yirmi bir bölü yedi yüz seksen bir elli yedi virgül altmış üç. Dikkat edin, burada temel mesele risk almak değil, risklerin doğru kurulumu. Platformunuzdaki simülasyonları şirket sermayesiyle kendi paranı riske atmadan kazanmaya devam ediyor ve sağlıklı bir strateji. Açıklamada avantajlı katılım linkimizi bulabilirsiniz. El taşı ile el kuşunu vurmaya devam etmeliyiz. Sermaye şirketten, kazançlar sizden. Hepinize bol kazançlı ve keyifli bir ticaret haftası dilerim.